Herkese merhaba, ben Oğuzhan Timurçin. Kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Panelvan minibüste zorla fuhuş yaptıran engelli birisi tutuklandı. Haberimize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bursa'da 37 yaşında HC adlı kadını panelvan minibüste fuhuşa zorlandığı gerekçesiyle gözaltına alınan engelli 50 yaşındaki YA sevk edildiği adliyede tutuklandı. HC ifadesinde YA'nın kendisini fuhuşa zorlandığını, parayla eşit olarak bölüştürdüğünü anlattı. İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Ahlak Büro Amirliği ekipleri Osman Gazi ilçesi Çırpan Mahallesi'nde yaşayan engelli YA'nın HC'ye zorla fuhuş yaptırdığı ihbarını aldı. Ekipler YA ve HC'yi teknik ve fiziki takibe aldı. YA'nın HC'yi 300 lira karşılığında panelvan minibüste fuhuşa zorladığı tespit edildi. Düzenlenen operasyonda YA yakalanarak gözaltına alındı. HC ise emniyete götürüldü. HC'nin ifadesinde YA'nın kendisini fuhuşa zorladığı, parayı eşit olarak bölüştürdüğünü anlattı. YA sevk edildiği adliyede mahkemece tutuklandı. Bu haberimizin de sonuna geldik. Gündem Haber ve Magazinden haberdar olabilmek için ve aynı zamanda bana destek olmak adına videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.